Evet arkadaşlar, yeni bir video, yeni bir vakamız var. Bir Lada Samara sekiz valf enjeksiyonlu motorumuz. Arkadaşlar triger kayışı koparmış. Şimdi triger kayışını neden koparmış arkadaşlar? Bir lamba vereceğim oğlum. Devir daimi kilitlemiş. Bakın devir daim dönmüyor arkadaşlar. Şimdi çıkardığımda da göreceksiniz. Devir daim kilitli. Kilitlediği için de koparmış. Kitleme sebepleri e, boşluk yapmıştır muhtemelen. Boşluk yaptığından dolayı e, fark edilmeyip kitlemiştir. Sökelim bir görelim, ona göre bakalım. Evet. Devirdeyim. Rulman da atmış. Kitlemiş arkadaşlar. Bakın. Dönmüyor. Yusuf sen yerini bir temizle. Yeni devirdeyim arkadaşlar. Şu yeni devir daimde de pervane kanadını biraz daha arttırdılar arkadaşlar. Daha çok devir daim, daha tanzikli devir daim yapıyor. Bu şekilde kilitlemiş. Kayışı da otomatikman bu kilitleyince kayışı da koparıyor arkadaşlar. Yeni kayışını. Şimdi bunların montajını yapacağız. Bir yerini temizleyelim güzelce.
Ramazan. Cep kelepçe dergi.
Toplayacağım şimdi. Bez ver olma. Ee, temizliğinden sonra toplayacağız güzelce. Toplayacağım şimdi. Şimdi devirden ve son. Yeni devirden, yeni devirden. Şimdi e, birçok arkadaşım devir daimi burayı silikonlamadan veya işte hani herhangi bir yapıştırıcı sürmeden topluyor. Ben buraya çok ince bir tatlı silikon sürüyorum arkadaşlar. Hani öyle abartmayacak, bol silikon değil. İnce bir tat silikon önlem olsun diye, garanti olsun diye. Bir silikonu süreceğim, başlayacağım şimdi toplamaya. İzleyin arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar çok böyle bulamadan ince bir zar gibi silikon. Hani düzgün yapışsın. Şimdi bir de e, şeyi bahsedeyim size. Mesela devir daim gönderiyoruz biz yedek parçadan. E usta devir daim geldi takamıyoruz diyorsunuz. E, tabii bunu tamirciler yapması lazım ama e, bizde memleketimizde e, çok meraklı, çok bilen arkadaşlarımız var. E, her şeyi yaparım zannediyorlar. Dediğim gibi e, silikonladık. Şöyle şunu takayım şimdi. Bakın arkadaşlar hiç abartmadan incecik bir silikon. Şimdi bizim bu üç delik devirden üç deli farklı farklı arkadaşlar. Yani cuk diye oturmuyor. Dikkat edeceğimiz konu şurada bir tahliyesi var. Bu tahliye aşağı gelecek. Yani bunu çevire çevire denk gelecek cıvatan yeri ki öyle takacaksınız. Şimdi bunu ben böyle anlatıyorum ama bunu ustalar yapsın. Lütfen araç sahipleri yapmasın. Ustalar yapsın. Şöyle devir daimi geçirelim. Bir de bizim bu devir daim buraya bu kadar rahat geçmiyor. Ben arabanın altından destekledim. Öyle geçirdim arkadaşlar. Şöyle devir daim yerine koyacağız. Bu yerinde saçını toplayacağız. Saçı nerede? Saçı da burada. Bakın böyle üstünde şu, şu kadar, yani bunun kadar böyle geçe, bu da rahat geçmedi ama heh, geçirdim. Böyle rahat geçmez. Altından takviye koyduk, yani destek koyduk motora. Öyle geçiriyoruz arkadaşlar. Hadi şimdi ben toplayayım, siz izleyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Vega'nın şey, sekiz valf motorların senteleri Grant'te şu alt, şu yukarıdaki çizgiye gelecek. Bakın orada görüyorsunuz çizgiyi. Net gösteriyorum. Benim şu anda biraz geriye kaçırdım ben ama bir on yedi az geri çevirsene usta motoru. Çok az noktaya gelsin. Tamam. Orası az da çevirse iyice net belli olsun şimdi. Hah tamam. Şimdi bir tane de rica edebilir miyim? Bakın arkadaşlar şu nokta, şuradaki nokta şu kerteye denk gelecek. Bir de şurada bir noktamız var. Bunlar tabi bu nokta çeşit çeşit oluyor.
Şurada bir kertiğimiz var bakın arkadaşlar. Şurada. Şurada bir kertiğimiz var. Şöyle iyice gösterdim. O kertik de bu saça denk gelecek arkadaşlar. Şuraya. Bu böyle. Altta bu şekilde. Trigger'i toplayacaksınız arkadaşlar. Biz şimdi devir daimini koyduk. Antifrizini koyup çalıştıracağız, bakalım ne olacak. Evet, devir daimimizi, triger kayışını, antifrizini koyduk arkadaşlar. Şimdi havasını da aldık. Basalım bakalım. Marş da zarar görmüş. Basalım. İnşallah contayı yakmamıştır. Bas bir daha. Evet, biraz geç çalıştı. Muhtemelen boğdular arabayı, uğraştılar. Ama çalıştırdık arkadaşlar. Görüyorsunuz bu duman antifrizin dumanı. Hepsinin su damladı. Şöyle şimdi bir fanlı manlı açtıralım. Bir kontrolünü yapalım. Bitireceğiz arkadaşlar. Devir daimler neden bozuluyor? İşte su kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bakımlarda ihmal ediliyor, kontrol edilmiyor. Halbuki triger kayışı çok eski bir kayış değilmiş. Ama e, ihmal edilmiş. Devir daim de duman dağıtmış. Muhtemelen ses yaptı bu. Gar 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 ötüyormuş, ötmüştür ama anlaşılmadığı için bu şekilde. Biz şimdi bitirelim aracımızı. Evet arkadaşlar. Bitirdik. Her şey normale döndü. Bir sıkıntımız yok. Böyle bir video oldu arkadaşlar. Devir daimle ilgili. Yani devir daim sıkışıyorsa triger kayışı koparıp e, araba yolda bırakabiliyor. E, bir de şimdi bunda bir sıkıntı yok. Kopardı. Yeni devir daim takıp yeni kayış taktık, çalıştırdık ama ola ki bir model bir arabada olsun bu işlem. Sivoplara falan çakmıştı. Böyle bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.